Benim takımlarım
Berat'ı bir bırakmıyorlar ki.
Botosunu arkadaş bence Eli Eymen'e sormayın bile, botoyu vermez.
Bence de.
Eymen'e hiç sormayın. Elif senin var mı boto?
Hmm.
yok.
Uzay gel buraya.
Ha, botosunu hayal... Aha uzay mı?
Benim benim dolphin var.
Uzaydan mı burada oğlum?
Benim
Evet.
Evet.
dolphin var.
Aklımda bir fikir var.
Vırt mı?
<laughs>
Pardon arkadaşlar, bir vırt duydum. Boto, botosunu
Arkadaşlar
Arkadaşlar dur.
vermez.
aklımda bir fikir var.
Arkadaşlar ben
Uzayı da buraya çekeceğim.
Dolphin'i nasıl aldım?
Elif bir susar mısın?
Ya abi bir dur.
Sakin olun lütfen, birbirine size şey yapmayın lütfen.
Arkadaşlar ben Dolphin'i şöyle şu yöntemle aldım. Ee, karşılığında binek birlik ayıcı verdim ama baba Dolphin kimse alamıyor. O çok değerli.
Değil mi? O da değerli. Ben anlamıyorum pek.
Kimse alamıyor baba.
Baba sen baganı paylaşmadın. <laughs>
Oğlum gelmiyorsa sen şeyle takıl.
Uzay gel. Ziyaret edebilir miyim?
Edemiyoruz. Hadi Berat'ı kovala.
Evet.
Berat seni yine kucaklasın.
Berat bir özel dünya falan mı açsan? Ne, ne dersin?
Yaparsan Boto var.
Berat gel bir yere gidelim. Berat.
Yarın matematik sınavı var. Bye. Hadi başarılar.
Başarılar dileriz Selin'cim matematik sınavında. İnşallah güzel bir puanlar alırsın.
Like atayım. <laughs> Berat'ı kaçırıyorum. Evet Berat. Seni hiç kimse kovalayamaz, merak etme.
Oğlum bir sen kreatör kaçırıyorsun. Bu suçtur. Banlarlar bak.
<laughs> Aa!
<laughs> Adam kreatör kaçır. Aha kaçtı.
Ne? Yanlışlıkla bıraktım.
Az kaç. Sonra ne derler? Adam kreatörü kucaklamış götürüyor derler.
Lan yanlış kişiye taşıma istedim.
<laughs> Mümkün değil diyor.
Berat. Gel.
Bak baba. Mesela Berat gibi kişilerle e, sadık dost takas edemiyorsun. Takas
Ah
Çünkü
edemiyorsun.
Berat gel.
<laughs>
Şimdi ama maviyle edebiliyorsun baba.
Berat'ı kaçırıyorum artık.
Yani beyaz karton maviyle edebiliyor.
hmm.
Berat'ı kaçırıyorum.
Benim o kadar bilgim yok oğlum.
<laughs> Baba e, çatılardan atlıyor.
Aa hatırladın mı, ben bir gün şu don donutu yemiştim.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu arada bu videonun konusu aslında ne olacaktı biliyor musunuz?
Lütfen boto ver.
Teşekkür bu video şey canlı yayını.
Lü.
Evet.
Çünkü sizden bir video attık e, kreatörlük serisi diye. üç bin izlenme istemiştik. dört bin dört yüzdü bu sabah. Büyük ihtimalle biz bakmadık ama beş bin olmuştur. Fazlasıyla destekleriniz ve like'larınız çok güzeldi. Teşekkür ederiz. Teşekkür canlı yayın açmak istedik. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Yaz Temmuz sonu Ağustos başı gibi biz de Berat'ın yanına ve Uzay'ın yanına gelebilmek için kreatörlük başvurusu yapacağız.
Ben olamayacağım mı?
Tek hesap başvurabileceğiz maalesef kızım.
Neden?
Çünkü e, başvuruda tek bir hesap, YouTube hesabını bağla diyor.
Ama Maya
Bakın deneriz, iletişime geçeriz, sorarız, tamam mı balım? Tam bir bilgim yok.
Ben de olmak istiyorum.
Arkadaşlar Rakun'un yeri şurada diyorlar.
Ha çöpün içindeydi.
Yok. Aa Rakun şurada.
Aa evet.
Burada çöpün içindeydi onun.
Yok. Ne burada görülecek bir şey yok yani miyav.
Öyle kandırıyor.
Evet kandırıyor bak kedi maskesi.
Bence yeni güncelleme gerçekten sıfır gerçek güncellemesi olacak.
İnşallah.
Çünkü baksanıza burada şey
Gelirsin.
Baba
var.
İnşallah.
Loloca'ya lütfen.
Evet Berat'cığım.
İnşallah Berat'cığım.
Zengin hesap demiş ki Loloca'ya lütfen bota ver. Ben sana beş bot daha veririm.
Berat!
Verebilirim.
Seni bırakamıyorum ve Berat sen küçüldün.
Bu. <laughs> Be Berat'a ne olmuş, çekmiş.
Berat seni taşımıyor şu an. Berat!
Ay baba abimi banlamaları gerek. Abim sarı kuatör.
Evet.
Ben <laughs> kreatör
<laughs> Aha.
Abim kaç.
kaçırıyorum.
<laughs>
Şey ee, neydi?
O sıra.
Zengin hesap Eymen botosunu oyunu komple Eymen'e vereceğim dersen yine vermez.
Elif de olmalı.
Sanmıyorum. Ben Eymen'i tanıyorum. Botosunu vereceğini sanmıyorum.
Berat seni nasıl bırakacağım? Berat!
Berat, oğlum Berat bebek gibi olmuş.
Evet.
Çamaşır suyuna mı düştü bu kreatör? Çekmiş.
Baba abim büyük bir suç işledi. Şu an kuvvet kreatör kreatör kaçır, kaçırıyor.
Evet, kreatör kaçırıyorum şu an.
Kreatör kaçırıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ayrı ayrı. Aa bak Berat yardımcı oldu bize. Teşekkürler. Ayrı ayrı baş. İkinize de ayrı ayrı başvuru yapabiliriz kızım.
Ha.
Hmm, nasıl ya?
Bak Berat yazdı. Elif de olabilir. Eymen'le ikisine de ayrı ayrı başvuru yapabilirsiniz.
Aha.
Çok teşekkürler Berat. Bunu bilmiyordum. Tabii bu Berat o şu an kreatör olduğu için bizden daha bilgili. Teşekkürler bilgi için.
Berat.
İnşallah ikimiz de oluruz ya.
Aa!
İnşallah.
İçine girdim. Teşekkürler robot. Neden içine girdin diyorsun?
Ha, ne demek? Her zaman bilgili bilen birine danışmak her zaman önemli.
Berat!
Ben P K P K'yi çok biliyorum.
Berat! Buradan çıkmamızın tek bir yolu var.
Mesela bak.
Ne yapacağız?
Onun inmesi. Ama şimdi Berat küçüldü.
Bak baba Eymen şu gün serisinde daha hiç açmadı. Ben doksan altıyı açacağım.
Neyi?
Gün serisinde. Göster babama.
Şimdi Berat, o kadar çok küçüldün ki. O kadar çok küçüldün ki.
Mercekle bakacağız. <laughs>
<laughs> Berat! Berat! <laughs> Berat şimdi de büyüdü biraz. Berat! Berat!
Balıkta ne var? Bunu basın.
Şimdi senle parkur savaşı yapacağız. Hem de benim özel oyunlarımda.
Anzonunu seçelim.
Evet, KraveeN. Bu çok zor. Baba sen de bir yandan chat'i okur musun?
Okuyoruz oğlum. Ee, zengin hesapçım.
Face'ca ya bebek.
Oğlum Elif okuyuver şu.
Face'ca ya da Face'ca bebek tilki kiti bebek bir binek ev.
Bebek tilki, kiti bebek, birlik inek, dev, dede ayıcık.
Ben okuyacağım. Devde dair kedimsi mantikatör Lulu Japan'da sonra tekrar takas atıp altı Almak ister misiniz?
Mantikatör. Aa Berat.
Peki karşılığında ne isteyeceksin? Oto isteme, vermez.
<laughs> Asla. Berat gel. Berat. Heh.
Burası senin dünya mı oğlum? Şey, parkur mu?
Benim parkurum. Berat.
Burası çok zordu.
Evet.
Yarışsana bakalım kim kazanacak.
Evet, Berat'la yarışacağım. Bakalım kim daha iyi.
Fesçi olur mu?
Gel Berat.
Hı?
Fesçi olur mu demiş. Abi.
Onu da vereceğimi sanmıyorum ben.
Lan botum.
Başka? E, yok vermez, vermez. Ya şöyle söyleyeyim, baştan dedim ya az önce. Botosunu vermez Eymen.
Ne yapıyorsun? Heh, Berat geldi. Şimdi Berat'cığım.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Karşılığında kreatörün bütün sırlarını istiyorum.
<laughs> Evet.
Eğer seni yenersem. Tamam mı?
Bütün sırları derken çocuk sır saklamıyor ki, yardımcı bile bile oluyor bize.
<laughs> Hayır, sırlar. Aha, okey. Bir, iki,
Sorun değil demiş.
üç.
Baba, zengin hesap bu arada iyi birisi. Bak tamam.
Oha, nereden ta
Bir kötü
Ağlayarak.
başlatıyor?
birisi demedim hemen kızım ama ben de Eymen'in e, şeyini söylüyorum.
Evet.
Botosunu değişmek istemiyor.
Evet.
Yani ben zengin hesaba kötü birisin demedim.
Hızlan hızlan.
Sorun değil dedi.
Tabii sorun yani o Eymen, Eymen hile yapıyor bak. Kreatöre karşı hile yapıyor görüyor.
Hayır baba. Hayır.
<laughs>
<laughs> Hayır. Sadece buraya geldim baba.
Düşüyorum.
Kreatör nerede?
Kreatör gitti oğlum, oyunu bitti <laughs> yine.
Ya. <laughs> Hayır.
Yine hile yapıyor.
<laughs> Hayır, hile yapmıyorum. Başlangıca gidiyorum.
Abi başlangıca gidebilmek bile. Sona gideydin hemen şuradan kestirmeden.
<laughs> Berat sen ne yapıyorsun? Başlangıca geleceksin yanarsan. <laughs> Ya baba.
Ortayım.
Hayır.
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 Ve aha.
Olamaz. Evet, yaptım. Bu arada arkadaşlar parkur test edilmiştir. Haberiniz olsun.
Abi
Aha geldik bur yere. Bur yere dedim.
Foto istemiyorum ama face verebilirim. En büyük hayalim lütfen.
ne istiyormuşsun değil mi?
Faceka.
Faceça.
Var mı sende Face'te onun?
Evet.
Var mı, var mı? Ne, karşılığında ne istersin Face'ten?
Hmm, aslında e, genç iki bin on dokuz peti.
Evet söyle chat'e de duysun arkadaşım, ben anlamıyorum.
Genç iki bin on dokuz peti. Ama sen zırh var.
Var.
Zırh var abi. Zırh.
Olsun oğlum. Olsun. Yani ne? O zırh olunca ne oluyor?
Daha çok hızlanıyor falan filan.
Ha, o var. Ben niye bu kadar oyundan anlamıyorum arkadaş?
Ya yine öldüm.
Baba.
Bayıldı baba. Baba bayıldı.
Orası test edilmişti ama çok zor geçilmesi.
Babam. Selamlar. G T Hur.
Selamlar, hoş geldin.
Berat bile geçemiyor.
Aç. <laughs> Bu oğlum bu, bu parkurun adını değiştirelim.
Berat. Admin görmesin. Baba. Be baba, admin görmesin.
Efendim.
<laughs>
Ya.
Lolo Pan, Loloca Panda ve on iki özel pet
Efendim?
Loloca Panda ve on iki özel pet.
On,
Hmm.
on iki özel pete. Bir Eymen'e sor. Eymen cevaplasın onu. Ben bilmiyorum.
Şimdi on iki özel petin ne olduğunu açıklaman gerekiyor. on iki
Hoş
Aha, çok güzeldi.
özel.
buldum abim demiş.
Elif'ciğim sana sandalye getireyim ben. Dur.
Baba, e, hoş geldin, hoş buldum abim demiş.
Hoş geldin kardeşim. Ee, ben bir sen, sen cevap, chat'e bak, ben sandalye getireyim sana.
Hayır. <laughs> Ne zaman bitecek bu parkur?
Ben chat.
Ya bu ben bu parkuru asla ama asla bitiremedim. Abi bitiremiyorum da ya hala. Berat nerede?
E, bak şimdi, şimdi zengin hesap.
Ya Berat oradan girdin. Admin görmesin.
Sizi severek izliyorum. Gerçekten çok içerik üretiyorsunuz. Teşekkürler.
E, kreatör olduğumuzda da inşallah daha iyi üreteceğiz.
Evet. Şimdi Deniz hoş geldin.
Şimdi diğer kreatörü de çağırmaya çalışacağım.
Ee, şimdi zengin zengin hesap sana diyorum ki bacım gir. Zengin hesap bacısı. Aa, ben sana kibarım. Ee, abim sana şunu diyor. Ee, o on iki özel peti söyler misin?
Gir gir.
Otur bakalım hocam. Selamlar. Hoş geldin kardeşim.
Baba, e, az önceki kişi yayınlarınızı çok seviyorum.
Otur. Heh.
Çok güzel içerik üretiyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Selam.
Çok teşekkürler.
Oyuna gireyim mi?
Baba şu
Girdim.
Gel tabii ki. Aa Denizciğim.
kreatörlük.
Ha.
Emektar Denizciğim hoş geldin. Tabii ki gel. Tabii ki gel. Tabii ki niye gelmiyorsun?
Tabii ki seni çok özledik bacım. Deniz size selam. Gel bacım.
Bu biraz acil yayın oldu. Ee, <clears throat> son anda karar verdik.
Abi beni.
Hi. Ya ben neden çıkamıyorum?
Ah.
Bu parkuru ben tasarlarken ne düşünüyordum?
Baba. Ee, baba bak.
Efendim.
Ee,
Aslında doğru.
aa dur abi bak yazmış. Tilki kiti, birlik ayıcı, kedimsi mantikatör, köpek kiti, yeni gelen ayıcıklar, gerisi aklımda yok ama
Heh. <laughs>
Tamam.
özel bütün petleri.
Tamam Eymen'e ekle, bu oyun bitince bir e, pet takası bölümüne gelin bakalım. Eymen karar verir orada.
Bitirdim.
Ne istiyordu ne?
Abi Berat bitirmiş.
Berat bitirmiş.
Yuh.
Ya işte kreatörlük parkı.
Hayır.
Kreatörlük parkı. Evet. Eymen kafayı vuruyor daha orada bak.
<laughs> Ya.
<laughs>
Oğlum sen duvar delebiliyorsun kafanla da. <laughs> Çıkar.
<laughs> Ben de geçebilirim.
Tabi tabi bak şimdi.
<laughs>
Eymen oğlum şeyde Trump
Baba.
Ya.
trambolinde zıplıyor gibisin.
Baba.
Efendim.
Ee, E, demiş ki e, işte Zimille var ya.
Tamam p, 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 şeye gelince takas. Evet.
Aslında o Eda.
Eda bizim Eda mı?
Sana evet bizim Eda.
Aa ya herkes çok nick değiştirmiş değil mi kızım? Ben karıştırıyorum.
Evet.
Değil mi?
Ne?
Ya Uzay gelsene.
Kodum
Uzay gel.
Berat biti Berat Berat'ın bitirdim demesi bile karizma arkadaş Berat. <laughs> Biz orada kafa zıplıyor. Ih, ih.
Ya Berat. Ben de zırh kullanacağım.
Kodun ve adın ne? KraveeN Eymen Y T.
yirmi yedi yirmi yedi.
Kodumuz da yirmi yedi yirmi yedi.
Dur ben yazayım.
Berat. Hiç değişmeyecek o soruyu soruyorum. Kaç zırhın var?
Şimdi chat'e baka da geliyorum.
Berat.
T tamam. Ben zaten bugün chat okuyucu benim Eymen sayesinde.
Evet.
Eymen sayesinde. Aa bize on bir T L bağışladı bacı.
<coughs> Teşekkür ederim.
<coughs> Teşekkürler Hufi.
Luffy.
Hufi!
Hufi. Y T Hufi yazıyormuş. Ben şey sandım.
Arkadaşlar İngilizce.
Niye? Sus.
<laughs> Arkadaşlar bazen benim İngilizce'de sınavlarda ortalamam kötü çıkıyor.
İngilizce'de kötü değilim.
Şaka lan, İngilizce'de benim ortalamam çok iyi arkadaşlar.
<laughs>
Size şaka yapayım dedim yani. otuzdur.
Ne? Oo! Ama burada ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Hı, hı. Ne oldu Berat? Ne oldu Berat? Ne oldu Berat? Ne oldu Berat? Kim lan o? Düşündüğüm kişi değil değil mi?
Ana.
Hayır. Uzay çıksa daha güzel olurdu. Çünkü iki kreatör yan yana.
Gitmem lazım size. İyi yayınlar. Teşekkürler bacı. Arkadaşlar size bacı diyor.
Teşekkürler bacı.
Sıkıntı olur mu?
Deniz, ne haber? Uyuyor.
Eh. Arkadaşlar yayının ortasında abimi dövmemi istiyorsanız abone olun.
Abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Dolpi olan var mı? Dolpisi olan ben varım.
Ben kafamı çarpıyorum.
Uzay canlı yayın yapıyor. Ondan gelemez. Gelemez.
Hmm.
He, zengin hesap. Eymen bitene kadar iki kez bitirdim. Abi Deniz X şu bizim X X
Kim demiş bitirdin lan? Bom. <laughs> Ben de bitirdim.
hediye. Ya abi ben Aa zengin hesapta Dolpi varmış. Zengin hesap. Fesçe karşılığında Eymen'e Dolpi'yi verir misin?
<laughs> Berat yapmaya çalışıyor.
Soralım.
Hadi Berat, oradan hemen kolay çıkış yoluna ulaşabilirsin.
Veremem ben Dolpi'yi. Zaten zar zor aldım bacı.
Çıkamaz. Kreatör de olsa çıkamaz.
O kreatörlükte bir şey değişmiyor ki. Adın sarı oluyor. Yani ekstra bir şey yok.
Nasıl?
Hayır sadece.
Sarı oluyor derken?
Adın sarı oluyor.
Adın sarı.
Yani sen e, tek ne oldu?
Berat'ın adı ama Berat sarı değil ki.
Hayır ya, olmadı.
Tesla.
Bak Berat T V yazıyor.
Adın sarı oluyor.
Sarı T V yazmıyor oğlum.
Ya bu.